Bugün hastanedeydim. Yemek yapamadım. Ben de şöyle bayat ekmeklerim vardı. Onları değerlendireceğim. Domates doğradım. Yeşil biber, kaşar, sucuk, zeytin, beyaz peynirimi ufaladım. Pul biberim, tuzum, kekik, kimyon, nane azar azar kullanacağım baharatlardan. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütüm, bir yumurta ve bayat ekmeklerimi de doğradım. Tepsimi de yağladım. Bismillah diyerek yapalım şöyle güzelce, akşama menü olsun bize. Yemek yapamayanlara alternatif. Evet, sütümüze koydum. Baharatlarını da koyuyorum. Çok da tuzlu olmasın. Şöyle tuzunu veriyorum. Ucunla nane. Kimyonu daha biraz fazla, yarım kaşık koyuyorum. Kimyon güzel yakışıyor. Yine bu kaşığın ucunla kekik ve pul biberini biraz fazlaca koyalım. Eşim acılı seviyor. Çırpıyorum. Baharatlarımla yumurtamı yapıp fırına vereceğim. Bir taraftan da çayımı koyacağım. Bu gece de böyle olsun. Hastane yorgunluğunun ardından yemek yapamadım. Aslında tost yapacaktım. Geçen akşam dediğim gibi tost makinelerinin ikisi de birden bozuldu. Benim de bu geldi aklıma. Şöyle ekmeklerimi bandırıyorum. Fakat sade bir kısmını bandırıyorum. Alt kısmını bandırmıyorum. Çok da öyle yumuşak olmasını istemiyorum. Şöyle yapıyorum. Ve koyuyorum. Alt üst yapardım. O zaman çok yumuşak oluyor. Yumuşak da fazla hoşumuza gitmedi. Böyle yapmaya karar verdim ben de. Sade bir yüzünü bandırıyorum. Biraz da çıtır olsun altı. Evde bayat ekmeğiniz varsa değerlendirmek için yapabilirsiniz. Yani sucuk illa kaşar o bu olacak diye bir şey yok. Ne varsa onunla. Domates varsa domates. Hiçbir şey yoksa aynen bu şekilde yapıp yine fırınlayabiliriz, lezzetlendirebiliriz ekmeklerimizi.
Ben böyle bandırmaya devam ediyorum. Videom çok uzun olmasın. Daha sonra üzerine peynirlerini koyacağım. Tekrar açacağım videomu. Ekmekleri hazırladığım sos ile üzerlerine şöyle bandırıp tepsime dizdim. Altlarını sürmedim. Sade üstlerine. Bir çay bardağı süt koymuştum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. İşte bu kadar da sosum kaldı. İki tane de hemen hemen ekmek doğradım. Tam şu kalan bu kadar ekmek kaldı. Ekmeklerimi sosunu bandırdım. Tepsiye de dizdim. Kalan sosum bu kadar. Ve peynirini koyuyorum. Beyaz peyniri şöyle ufaladım. Üzerine hepsinin peynirini koyacağım. Beyaz peynirini koydum. Üzerine de birer tane domates koyalım. Renklendirelim şöyle güzel güzel. Lezzetlendirelim hem renklendirelim. Domates koyduk. Şimdi yanına yakışan bir de birer biber koyalım bakalım. Biberlerini de koydum. Zeytinlerine sıra geldi. Daha pişmeden görüntü 10 numara. Yanına da güzel bir çay demleyeceğim şimdi. Oh mis. Zeytinlerini de koydum. Sıra sucuklara geldi. Üzerlerine birer tane de sucuk koyalım. Sucuklarını da koyalım.
Bol sebzeli, sucuklu, mis gibi. Bir kaşar kaldı. Onu da en son biraz bunlar pişsin. Kaşarı hemen eritmek için koyacağım. Şimdi koymak istemiyorum. Az ekmeklerim kızarsın istiyorum. Çok yumuşak olmasını istemediğim için bunu yapıyorum. Sucuklarını da koydum, ekmeklerimi fırına veriyorum. Ekmeklerimi fırına verdim. Misler gibi şöyle bir kızarsınlar. Daha sonra erimesi için kaşarını koyacağım. Burada da çayımı koydum. Çay demleyeceğim. Ekmeklerim kızardı. Şöyle bir çıkaralım. Üzerine kaşarlarını verelim. Sucuklar da pişti. Ekmeklerimi çıkardım. Üzerlerine de kaşarlarını veriyorum. Erisin şöyle bir de kaşarlı olsun. İster gibi lezzetlensinler. Ben böyle kaşarlarını koymaya devam ediyorum. Video uzun olmasın diye hepsini koyarken çekmediğim gibi kaşarları da çekmeyeceğim. Burada kapatıyorum. Ben kaşarlarını vermeye devam ediyorum. Ekmeklerimin üzerine kaşarlarını da verdim. Fırına veriyorum. Kaşarlar başladı erimeye ekmeklerimin üzerinde. Görüntü 10 numara. Görüntüden güzel lezzet çıkmaz mı hiç? Hem de ne güzel çıkar. Çayım da demli. Bardaklarımı da hazırladım. Televizyonumuzu da açtık. 2 tane de tabak koydum. Çatal, bıçak o kadar. Zeytin, peynir hiçbir şeye gerek yok. Çünkü üzerinde hepsi var. Zeytini de, peyniri, domatesi ne ararsam var. Çayımı koyacağım, tamam. Evet, kaşarlarım da eridi. Ekmeklerimi çıkarıyorum. Şu güzelliğe bakın. Harika ötesi ekmeklerim oldu. Sıcak sıcak. Ben şimdi çayımı da koyuyorum. Çayım da oldu.
Harika çay. Çay olmuş süper. Şöyle koyalım çaylarımızı da. Ekmeklerimizi de çıkaralım. Ekmeklerimi masama getirdim. Çayımı da koydum. Harika. Şöyle çıkartalım. Oh, hem çıtır çıtır hem de şöyle yumuşacık. Harika ekmekler. Evet, çıkarıyorum. Kaşarlar erimiş üstünde. Şu görüntüye bakın. Şöyle. Böyle yumuşak pek istemedim. Altını ıslamadım ekmeklerin. Sesi duyuyorsunuz. Şöyle. Süper. Hem yumuşak hem çıtır. Altını ıslasaydık ekmeklerin, ekmekler yumuşak olurdu. İstediğimiz gibi olmazdı. Böyle hem çıtır oluyor hem yumuşak oluyor. Şöyle göstereyim. Harika. Börek niyetine de yiyebilirsiniz. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun diyorum.